Merhaba sevgili arkadaşlar. Yine bir klasik tıraşta beraberiz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Tıraşlarınız tahrişsiz ve keyifli geçiyordur. Bugün tıraşa başlamadan önce hemen yüzümü bir ıslatayım. Sıcak suyla bir yüzümü yıkayayım. Evet. Neden böyle yaptık? Çünkü bugün farklı bir teknik kullanacağız arkadaşlar. Farklı bir teknik demeyelim de farklı bir tıraş uygulaması yapacağız. Bebe yağı, Johnson's bebe yağı kullanacağım. Tıraştan önce bir miktar avucuma döktüm. Bunun ne faydası var? Arkadaşlar cildi ve sakalları güzel bir yumuşaklığa ulaştırıyor. Çok daha keyifli bir tıraş deneyimi sunuyor. Evet. Şimdi birkaç dakika yüzümüzde kalsın. Cildimiz ve sakallarımız bebe yağının etkilerinden faydalansın. Umarım herkes iyidir. Bugün şu konuya da değinmek istiyorum. 2 gün önce çok değerli sanatçımız Ferdi Tayfur'u kaybettik. Ben kendisini çok severdim. Şarkılarını çok severdim. Hala çok severim. Çok üzüldüm. Buradan tüm Ferdi Tayfur seven dostların, tüm ülkemizin başı sağ olsun. Allah rahmet eylesin. Buradan da Ferdi Tayfur ustamızı saygı ve sevgiyle anıyorum. Evet arkadaşlar, bugün kullanacağımız alet mühle.
Mühle Companion Unisex olarak geçiyor. Unisex yani hem bayanlara hem erkeklere hem banyoda kullanabilmek amacıyla üretilmiş bir tıraş aleti. 3 parçadan oluşuyor arkadaşlar. Bu şekilde 3 parça bir tıraş aleti bu. Üst parçalar alüminyum alaşımlı krom kaplama. Alt parça ise, sapımız ise çelik üzerine krom kaplama. Çok güzel bir dokusu var. Mühle bu kaplamaları saten krom kaplama olarak adlandırıyor. Bence de hissiyatı çok güzel. Sapında parmak izine benzer şekiller var arkadaşlar. Bu da tutuşu kolaylaştırıyor. Gerçekten tutuşu etkiliyor. Alt tarafta böyle bir ip takma deliğimiz var. Şu şekilde oynayan bir parça var. Bakın. Buradan ipini ister takar ister çıkartırsınız. Ben ıslak bir şekilde kaldığı için ipini çıkarttım. Çünkü banyo değil yüz olarak kullanıyorum. Ayrıca şunu da söylemek istiyorum. Bu alet bence banyo için pek uygun bir alet değil. Biraz, biraz agresifliği var. Yani tehlikeli olabilir. Bu nedenle ben tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Fakat sakal tıraşı için gayet güzel. Bir günlük, iki günlük, üç günlük sakalların. Bugün benim 3 günlük, 3 güne yakın bir sakalım var. Onunla tıraş olacağım. Üstesinden gelebiliyor rahatlıkla. Hafif bir tık ısırma özelliği var aletin. Eğer almayı ve kullanmayı düşünüyorsanız dikkat edin. Hani yumuşak, güvenli bir tıraş aleti olarak anlatılıyor. Fakat bence ufaktan bir tehlikeli bir alet. Birkaç defa deneyimledim. Ufak ufak kesikler attım kendime. Yani bunun bu şekilde anlatılmasına pek güvenmeyin. Dikkatli kullanın arkadaşlar. Alt kapağımız kalitesi yerinde, her zaman gibi Mühle kalitesi. Bu şekilde rahat görebilmeniz için arkadaşlar. Şöyle bir kalınlığa sahip. Her açıdan göstermek istiyorum. Üst kapak da bu şekilde.
Yanlarda jileti tutacak, jiletin ayarını sağlayacak çıkıntılar var. Gayet güzel. Jilet tam olarak oturabiliyor. Saten kaplama da, saten krom kaplama da çok güzel. Arkadaşlar, jilet olarak bugün Euromax kullanacağız. Euromax Made in Indian. Evet. Hindistan malı bir jiletimiz. Şu şekilde hemen kağıdından çıkaralım. Kağıdın içinde bir de yağlı kağıt da mevcut arkadaşlar. Öyle mumla yapıştırılmamış. Gayet güzel. Evet. Aletimizi hemen jiletimizi yükleyelim arkadaşlar. Alt kapağı tutuyoruz. Gördüğünüz gibi yandaki çıkıntılar jiletin hiçbir şekilde oynamamasını sağlıyor. Hemen alt kapağımızı yerleştirelim. Ve sapımızı takalım. Yanlardan jilet taşması kesinlikle yok. Tamamen bir muhafaza şeklinde jileti kapatıyor arkadaşlar. Jilet açıklığını görmek isterseniz o da bu şekilde. Evet. Umarım iyi görünmüştür. Arkadaşlar bugün tıraş sabunu olarak bayağıdır kullanmamıştım. Cella Acı Badem. Çok hoşuma giden bir tıraş sabunu. Bu şekilde üzerine biraz sıcak su ilave ettim. Bunu da bir tüyo olarak size vereyim. Tıraştan önce nasıl fırçamızı ısıtıyorsak kullandığımız tıraş sabunun üzerine de bir miktar sıcak su döküp beklettiğimizde köpürtme yaparken çok harika bir köpük alıyor arkadaşlar. Ve tıraşımıza başlayalım. Fırça olarak da Jaguar 1056. Bir süredir sıcak suda bekletiyorum. Yaklaşık 10 dakika kadar bekliyor. Tekrar yüzümü ıslatmaya gerek duymadan Sabunun bir anda nasıl patladığına dikkat ettiniz mi? Bir miktar sıcak suda bekletmek çok fayda ediyor arkadaşlar. Mis gibi acı badem kokusu sardı. Herkes bu kokuyu sevebilir, sevmeyebilir. Ben beğeniyorum, beğenerek kullanıyorum. Cella'nın ürünleri de çok güzel. Sabunundan da çok memnunum. Merak eden, tereddütte olan, kullanmak isteyen varsa hiç düşünmeden alabilir. Pek çok sabuna göre kalitesi çok iyi. Kıvama bakar mısınız? Çok kısa sürede hemen sonuç veriyor. Tam istediğimiz bir tıraş sabunu kıvamına ulaşıyor arkadaşlar. Köpüğümüz çok güzel oldu. Evet. İlk perde için bu kadar yeterli. Hemen fazla köpüklerimizi, taşan köpüklerimizi temizleyelim. Ve tıraş aletimizi ıslatıp ilk perdemize başlayalım arkadaşlar. Yeni başlayanlar için bir hatırlatma. İlk perdemizde sakallarımızın çıkış yönüne doğru, aşağıya doğru çıktığını düşünüyoruz ve aşağıya doğru alıyoruz. Çıkış yönüne doğru bu şekilde arkadaşlar. 30 derecelik bir açı veriyoruz. Ve en önemlisi tıraş aletini kesinlikle yüzümüze bastırmıyoruz. Hışırtı gayet güzel yerinde. Burada ufak bir sivilcemiz var. Umarım bizi üzmez.
Evet. Arkadaşlar, günlük tıraş için ideal bir alet. Fakat günlük tıraş olurken 2-3 perde olmanızı tavsiye etmiyorum. Tek perde yeterli. Bakın, bence gayet güzel bir iş çıkarttı. Siz ne dersiniz? Sizin yorumlarınız nelerdir? Yeterli. Bugünü bize idare ettirir. Fakat biz her zaman gibi ne yapıyoruz? İkinci ve üçüncü perdelerimize de devam ediyoruz. Evet. 2 ve 3. perdelerde ilk perdeden sonra 4 de olabilir. İlk perdeden sonraki fırçalama ve köpükleme işlemlerimizde çok fazla fırçayı yüzümüzde gezdirmeyelim. Çünkü jilet hafiften tahriş etmeye başladı. İşte tam bu bölgelerde aletin ısırmalar yaptığını fark ettim.
Bu nedenle her ne kadar güvenli bir alet olarak da söylense de dikkatli olun arkadaşlar. Çünkü jiletin ağzı biraz açık. Yanlardan ne kadar koruma sağlanmış olsa da dikkatli kullanmanızı tavsiye ederim. Evet. İkinci perdemiz bu şekildeydi. Çok hafif bir köpürtme daha yapıp fırçamı besleyeceğim. Ve son perde, üçüncü perdeye geçelim arkadaşlar. <clears throat> Bu da sakal çıkış yönümüzün tersine. Tekrardan hatırlatıyorum. Özellikle bu şekilde tersten alırken mümkünce bastırmadan çok hafiften bir baskı uygulayarak tıraş olmaya çalışın ki boyun bölgesi hassas, tahriş fazla yaşamayalım. Evet. Ve son olarak benim bu bölgede ters çıkan sakallarım var. Oralar için son bir rötuş geçeyim.
Yüzümüzü tekrardan soğuk suyla durulayalım arkadaşlar. Durulayıp geliyorum hemen. Evet. Ve yüzümüz ıslakken hemen şap uygulaması yapalım. Bugün şap olarak Proraso'nun cilt şapını kullanacağım arkadaşlar. Bu şekilde kalın. Hacı Şakir sabunun küçük bir taklidi gibi. Evet. Hemen şapımızı kurulayıp kaldıralım ki bize uzun süreler hizmet edebilsin. Şapı kurulamadan kaldırmayın arkadaşlar. Evet. Tıraşımızın etkilerini inceleyelim. Hiçbir şekilde yanma olmadı. Gayet güzel, yumuşak bir tıraş oldu. Bunda önceden bebe yağı kullanmamızın çok büyük etkisi var. İkinci olarak bastırmadan tıraş olmamızın büyük bir etkisi var arkadaşlar. Bakın hiçbir tahriş belirtisi, kızarıklık ve benzeri bir durum söz konusu değil. Evet. Şapı biraz daha uzun yüzünüzde tutabilirsiniz. Ben şimdilik karşınızda olduğum için yüzümü tekrar duruluyorum. Ve havlumuzu nasıl kullanıyorduk? Bastırmadan, tekrardan ileri geri sürtmeler yapmadan hafif böyle dokunuşlarla kurulamamızı tamamlayalım.
Oo, tam bir sinek kaydı tıraş oldu arkadaşlar. Çok güzel sonuç verdi. Merak edenler oluyorsa eğer bu aleti çekinmeden alabilirsiniz. Uzun yıllar size hizmet edebilecek kalitede güzel bir alet. Tıraş da hoşuma gitti, beğendim. Fakat dediğim gibi agresifliğine çok aldanmayın. Çok fazla yumuşak bir alet değil. Dikkat isteyen bir alet. Onu göz önünde bulundurarak kullanmanızı tavsiye ederim. Bıyıklarımızı tarayalım. Her zamanki gibi kemik tarakla tarıyoruz. Hayvan boynuzundan yapılma bir tarak kullanıyorum. Günlük hayatta da bunu kullanıyorum. Çok memnunum. Evet. Ve son olarak arkadaşlar Proraso'nun tıraş sonrası aftershave'ini kullanalım. Aftershave Balm. Balzamını kullanalım. Bir miktar alıyorum. Evet. Benim için çok keyifli bir tıraş oldu arkadaşlar. Umarım izlerken siz de keyif almışsınızdır. En kısa zamanda bu arkadaşla buluşarak tıraşlar geçirmeniz dileğiyle. Hepinize keyifli tıraşlar diliyorum. Hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere.